Ne edebiliriz? Ondan sonra ben şöyle düşündüm. Şimdi evet, yani ev çöktü.
Oturacak evi vardı, o ev çöktü öyle mi?
Şimdi ne yapalım?
E nerede kaldı?
Onu e, kız, kızına ev almıştı Suadiye'de. Onu oraya yerleştirelim dedim. Ben hemen gittim. E, yenge dedim, sen dedim Suadiye'deki eve bir yerleş. Ondan sonra şu cenazeyi bir kaldıralım, konuşalım. Bu arada da ben bir avukat arkadaşımı aradım. Çünkü yengemin e, biraz aklı kıtsır, böyle biraz eli savurgandır. E, bu işte dükkan var, üç milyon lira para var. E, kapalı çarşıda dükkan var. Benim de hep hayalim kapalı çarşıda bir dükkanım olsundu. Çocukluktan beri hayalim benim bu. Halıcı dükkanı, halıları çok severim. Ee, orada bir halıcı dükkanı olması hayalimdi. Bunu da abimle paylaştım. Abim de almıştı bu dükkanı. Ondan sonra ben şöyle düşündüm. Ben dedim hiç dedim yengemin kafa dağınık zaten, cenaze olmuş. Ben dedim gideyim veraset ilamını vereyim. Bunları ben de ortak olayım. Çünkü ikisi de aynı anda ölünce avukata sordum. Bunlar ikisi de aynı anda ölmüş. Çünkü göçük. Hani şey yapmış. Yengem kendisi veraset ilamı verince tabii ben söyleyemedim o sırada işte cenaze menaze vesaire öğrendi. Bana kızdı. Ben gittim kapalı çarşıdaki dükkana, yengeme dedim ki ben burayı işleteyim dedim. Senin dedim yüzde elli payını vereyim. Sen burada otur.
Dükkan onların değil mi? Niye yüzde elli payı?
Şimdi ama ben de e, veraset ilamı verdim ya, ikisi de aynı anda öldü. E, kanun burada e, bana da hak veriyor, yüzde elli hak veriyor. Sonra ben e, işletmekten vazgeçtim. Yenge dedim ben bu dükkanın yüzde ellisini payı ne kadar sana vereyim dedim. Sen bu evde otur dedim. Ondan sonra yengem satın aldım tabii.
Dükkanı satın mı aldınız?
Ben yengemle uğraşmak istemiyorum.
Parasını yeng...
Benim yengeme de biraz bir baştan da şöyle bir gıcıklığım var. Beni zamanında ortak yapmadı. Gitti abimi başka biriyle ortak yaptırdı. Abime zarar verdi. Ben yengeme aslında çok kırgınım. Ee, sonra işte şey yaptım, ben dükkanı aldım. Yengem de zaten borçları dibine kadar girmiş. Orayı şey yaptı ama yaşayamıyor.
E, siz dükkanı aldınız, o parayla yengeniz abinizin borçlarını kapatıyor öyle mi?
Borçları ödüyor. Evet, o üç milyonun yarısını aldı. E, çünkü abim bir sürü büyük ihalelere girmiş, projelere girmiş.
Anladım onu, anladım. Evde oturmaya devam ediyor yengeniz.
Orada şey yapıyor. Halbuki bunları hiç ödemesine de gerek yoktu. Abim ölmüş zaten, sigorta bunları ödüyor. Ama illa prestij, prestij, abimin borçları ben devlete ödettirmem. Ya bilmiyorum işte böyle bir mecraya girdi. Sonra ben devam ettim. E, dükkanı işletiyorum. Güzel de iş yapıyorum. Sonra e, para istiyor benden. Şimdi ben de ha bir de şey var. Bize vergi borcu geldi ya. Biz bu evi e, kontrat yapalım dedim. Hani kağıt üstünde. Çünkü bir kere canımız yandı vergi borcu.
Hangi evi?
E, bu Suadiye'deki eve.
Suadiye'deki oturduğu evi, kızının evini.
Evet, orada şey yapalım. Ben bu evin de yüzde ellisini verdim yengeme. Çünkü parası yok. Nasıl geçirecek?
Yüzde ellisini de verdim ona. Anlaştık aramızda. Sen de burada kirada kal. Bir kontrat yapam ama kağıt üstünde.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tabii.
<laughs> Bir dakika. Yani kızının evinde, yani eşinin aldığı evde kiracı mı oldu yengeniz?
Evet. E, Kiracı olmak zorunda çünkü kontrat yapmamız gerekiyor. Ben o parası bitti. Ee, benim abimin borçlarını ödedi. Yani dükkanın yüzde ellisini verdim. E, ne yapayım ben e, o evi de şey yaptım, yüzde ellisini verdim. E, yaşamak istiyor, çalışmak istiyor ama çalışamıyor. Şokta. E, dedim ama, ama ben hiçbir kira talep etmedim. Zam yapmadım. O kendi kendine ödedi.
Zam yapmadım derken belli bir şey ödedi mi size?
Yani oturdu benim evde. Ya ben kağıt üstünde bu hani maliyeciler geliyor ya, o mali müşavirden biz bir gazık yedik. Vergi borcu çıktı.
Anladım.
Kağıt üstünde ben hiç dedim ister öde ister ödemedim.
Kağıt üstüne bir kira görünüyordu.
Evet, kağıt üstünde kiralık görünüyor.
Aldınız mı o kira?
Ama yengem çok onurlu bir kadın.
Onurlu.
Ayı ayına ödedi. Ee, sonra
Sonra ne oldu? Yengeniz sizi mahkemeye mi verdi? Ne oldu? Niye aranız bozuldu yengeyle?
sonra şey yengem e, şöyle e, şimdi bir kanun maddesi varmış. Şimdi birisi önce ölürse birisi sonra ölürse ben pay alamıyormuşum.
Hı.
Şimdi ikisi aynı anda öldü ya, benim rahmetli abimle rahmetli yeğenim ikisi aynı anda öldüğü için ben yüzde elli alabiliyorum. Fakat yengem bana içerlenmiş bir takım şeylerden dolayı e, bunların aynı anda ölmediğini, önce kocasının öldüğünü sonra kızının öldüğünü e, mahkemeye bildirmiş. Gitmiş, e, Yargıtay'a gitmiş. Ondan sonra Yargıtay da otopsiye sokmuş olayı. Ya mezarlar açıldı. Bir şey çıkartamadılar ortadan. Yani bizim çünkü tekniğimiz, tıbbımız bunları ne kadar araştırabildi bilmiyorum. Bunlar göçükte çünkü aynı anda öldüler. Yani bir bina göçüyor. Birisi beş dakika önce, birisi beş dakika sonra falan bunu tespit edemediler. E, kanunda çok fazla uğraşmak istemedi galiba, bilmiyorum. Benim de aklım ermiyor. Ben ilkokul mezunuyum bir insanım.
Maşallah her şeye aklınız eriyor bence.
Aklım eriyor mu? Peki. Ne bileyim, e, yengem oradan bir darbe vurmaya çalıştı ama bana e, olmadı, başaramadı. Sonra ben artık yengemi kendi haline bıraktım. E, bu arada hesaplara da bakıyorum. Yengem ödüyor mu, ödemiyor mu? Her ay tıkır tıkır ödüyor. Şimdi bir ay ödemedi, iki ay ödemedi. Üçüncü ay gene bir şey yok. Bir dedim evine gideyim, bir ziyaret edeyim. Ev boş, bomboş. Sonra amanın mahalleye girdim. Bakkalı ayrısı, manavı ayrısı, Gaddar Rıza geldi. Adım Gaddar Rıza'ya çıktı.
Sen işte yengene ihanet ettin, şöyle yaptın, böyle yaptın, niye öyle yaptın, böyle yaptın.
Siz de vicdan azabı mı duydunuz?
Yani vicdan azabı dışladılar bizi, eşimi dışladılar, eşim de beni dışlamaya başladı. Eşimle aram açıldı. Sen böyle insan değilsin, niye yengenle bunları şey yapmadın?
O yüzden mi bize başvurdunuz?
Sonra benim ticari hayatım da bozulmaya başladı.
O yüzden mi bize başvurdunuz?
Ben kapalı çarşıda esnafım. Yani ben yengemle şöyle oturup sizin gibi konuşmak istiyorum. Şöyle bir tatlı oturak konuşak, sorunlarımızı çözek. Ya ben e, bir helallik istiyorum. Tamam, benim de hatalarım oldu. Bazı hatalarım oldu. Anlaşam, uzlaşam. Yani şu milletin baskısından kurtulayım ben. Dışlanmasından kurtulayım. Ben iş yapayım. Hepsini, her şeyimi satıyorum artık.
Ha, esas bu sizi rahatsız, bu rahatsız ediyor olabilir değil mi?
Çaycı bile bana çay vermiyor. Kapalı çarşıda turist bile gelmiyor benim dükkana.
Sizi iş yapamıyorsunuz. İş yapamıyorsunuz yani.
E iş yapamıyorum. Gaddar Rıza çıktı adım.
Tabii bence büyük sıkıntı bu aslında.
Yok öyle değil. Yani ben içim vicdanımı da rahatlatmak istiyorum. Abimin o bir zamanlar dediği prestiji ben şimdi anladım. Ne demek olduğunu. O prestij benim yerlerde sürünüyor.
Ne kadar önemliymiş değil mi? Paradan bile önemliymiş.
Çok önemli. Aynen. Ya bana bir yardımcı olun. Yengem gelsin karşıma. Ne istiyorsa, ne istiyorsa alsın, isterse canımı alsın. Ben onunla helalleşip ben artık normal bir insan olmak istiyorum.
Anladım. Ee, dediğim gibi siz e, vicdanınızla bir e, muhasebeye oturmuşsunuz ve e, huzursuz olmuşsunuz. E, bunu e, kendinize söylemeniz bile çok güzel. Yani en azından bu yüzden buraya başvurmuş olmanız, yengenizi bu yüzden aramanız. Peki aradınız mı hiç, konuşmak istediniz mi?
Ben çok aradım, çok aradım.
Bulamadınız.
Telefonlara çıkmadı, numarayı değiştirdi. Akrabaları benim telefonuma çıkmadı. Gittim, ayaklarına gittim. Sen dedi kapımıza gelme dedi, Gaddar Rıza dedi. Ya bu gaddar kelimesinden kurtulmak istiyorum. Vallahi billahi gece rüyama giriyor. Ben normal Rıza olmak istiyorum. Halıcı Rıza, güzelleştiren Rıza, ne bileyim böyle iyilik yapan, şey yapan, bunlar olmak istiyorum ben. Yani bana bir yardım edin. Yengem gelsin şöyle karşıma, oturup konuşam. Neyse hak hukuk isterse canımı alsın, benim ta, dükkanımı, her şeyimi alsın.
İnşallah ben şimdi gideceğim. Ee, ekibimiz yengenize ulaştı zaten.
İnşallah bir araya geliriz.
İnşallah.
İnşallah.
Sizi yalnız bırakıyorum şimdi.
Peki efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Enteresan bir adam. Bakalım Nimet Hanım ne diyecek? İnşallah ulaşacağız, konuşacağız. Arıyoruz.
Çalıyor.
Efendim?
Merhaba, Nimet Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun, benim.
Nimet Hanım, ben Bir Şansım Olsa programından arıyorum. Ayşegül Günay, nasılsınız?
Efendim?
Bir Şansım Olsa programından arıyorum. Ayşegül Günay.
Bir Şansım Olsa programı mı dediniz?
Evet, Bir Şansım Olsa programı. İzliyor musunuz?
Evet, evet, evet. Bir iki bölüm izledim. Tanıyorum sizi.
Gerçekten. Öyle mi? Ne kadar güzel.
Ama benimle ilgisini anlayamadım.
Ee, sizinle ilgisi var. Ee, programı izliyorsanız eğer e, biliyorsunuz biz de size ait bir emanet var Nimet Hanım.
Evet.
Biz onu size ulaştırmak istiyoruz.
Allah Allah.
Evet.
Nereden olabilir ki?
Ee, onu e, programı izliyorsanız e, aracımıza e, gelirseniz, aracımıza geldiğiniz zaman kendiniz göreceksiniz zaten. Evinizde misiniz?
Evet, evet, evimdeyim.
Ha, aracımız da e, şu anda evinizin önünde zaten. E, pencereden bakarsanız eğer görürsünüz aracımızı.
Ya, bir dakika, bir dakika bir bakayım.
Evet.
Evet, evet, görüyorum aracınızı şu an.
E, siyah bir minibüs gördünüz değil mi? Bir şansım olsa logosu var üstünde, evet.
Evet, gördüm.
Benim sizden ricam araca inip size ait olan emaneti almanız.
Evet.
Mümkün mü?
Merakımdan geleceğim Ayşegül Hanım. Çok merak ettim. Nereden olabilir ki bana öyle bir mesaj?
O zaman sizi araca bekliyoruz. Birazdan sizi tekrar arayacağım. Tamam.